Selam, Ayşe ben. Bugün kasık esnetme serisinin 4. dersindeyiz. Ve bugünkü derste farklı açılarla esnetmeler yapacağız. Ve bu farklı açıları yakalayabilmek için iki tane bloğa, bir tane de yoga minderine ihtiyacımız olacak. Eğer yoga minderiniz yoksa onun yerine evdeki herhangi küçük bir yastığı kare şeklinde ya da dikdörtgen şeklinde bir yastığı kullanabilirsiniz. Eğer yoga bloklarınız yoksa onun yerine de kitap veya herhangi bir yükselti kullanıyor olabilirsiniz. Ama bunlara mutlaka ihtiyacımız olacak. Yükselti ya da evde ne yastık buluyorsanız bu malzemeler gerekli. Eğer hazırsanız, malzemeleriniz de hazırsa bacaklar iki yana doğru açık bir pozisyon içine oturtmak istiyorum sizi ve blokları kullanıyor olacağız. Oturduğum yerde sol bacağımı sol tarafa doğru açıyorum ve buradan sağ bacağımı da sağ tarafa doğru açıyorum. Topuklarımın aynı hizada olmasını istiyorum ve bacaklarımı mümkünse açabildiğimin hani böyle en maksimumunun birazcık altına doğru açmak istiyorum. Bugün hani sizin bacaklarınız bu kadar açılıyor olabilir, daha fazla açılıyor olabilir ya da daha az açılıyor olabilir. Hiç önemli değil. En maksimum nereye kadar açabiliyorsanız onun birazcık altına getirmenizi isteyeceğim. Ve bir bloğu ya da yükseltiyi burada alıyorsunuz. Yavaşça sol ayak topuğunuzu o yükseltinin üzerine yerleştiriyorsunuz. Ve burada bedeni sol tarafa doğru döndürüp sol bacağın üzerine doğru bedeninizi uzattınız. Yani bundan kastım kambur bir şekilde öne kamburu çıkmış değil. Mümkün olduğunca bedeni uzatabildiğiniz bir pozisyon bulup burada kalıyor olmanız. Burada yaklaşık bir dakika kadar kalıyor olacağız. Bedeni döndürebildiğim kadar sol tarafa doğru döndürüyorum. Kapanabildiğim kadar sol bacağın üzerine doğru kapanıyorum. Ve burada nefesleri uzatabildiğim kadar uzatıyorum. Kamburunuzu belki tamamen düzeltememiş olabilirsiniz. Ama tutabildiğiniz kadar düz tutmak için bir efor gösterin. Yani belki en mükemmel hali bugün olmuyor ama olanın en iyisiyle kalın. Birkaç nefes daha burada. Ve bir sonraki nefes alışla beraber elleri yavaşça kendinize doğru yürüttünüz. Buradan yavaşça sol topuğu indirdiniz bloğun altından. Topukları tekrardan aynı hizaya getirdiniz. Ve bu sefer aynı şeyi sağ tarafta yapıyor olacağım. Bloğu getireceğim, sağ topuğumun altına yerleştireceğim. Topuklarımın aynı hizada olmasına özen göstereceğim. Burada şöyle bir uzayacağım. Önce bedenle yukarıya doğru, sonra döndürebildiğim kadar bedenimi sağ tarafa doğru döndüreceğim. Ve burada olabildiği kadar o omurga güzel de bir twist de oluyor aynı zamanda. Ve burada sol popoyu da hafifçe yere doğru basmaya devam ediyorum. Sol avucu da yere doğru bastıkça bedeni biraz daha belki döndürebilirim.
Güzel hem bir twist oluyor hem de kasıkta güzel bir esneme hissediyor oluyoruz burada. Ve birkaç nefeste burada kalıyor olacağım. Derinleşebildiğiniz kadar derinleşmeye çalışın pozun içinde. Birkaç nefes daha buradayız. Bir sonraki nefes alışla beraber yavaşça elleri öne doğru yürütüyorum ve sağ topuğumu indiriyorum bloğun üzerinden. Bu sefer bloğu şöyle bir arkaya doğru kaldırıyorum. Tekrardan topuklarımı aynı hizaya doğru getiriyorum ve buradan iki topuğumun da altında hiçbir şey yok artık. Öne doğru bir kapanışın içine yerleşiyorum. Ne kadar kapandığınız önemli değil. Burada kalıyor olabilirsiniz bugün buysa. Biraz daha öne gidebilirsiniz. Dirsekleri koyabilirsiniz ya da iyice kapanabilirsiniz öne doğru. Nasıl istiyorsanız. Nereye kadar gidebiliyorsanız önemli değil. Ama burada hani kamburla değil, daha doğrusu kamburla mesela böyle kapanacağıma göğsüm açık bir şekilde burada kalmayı her zaman tercih ederim. O yüzden o kamburdan kurtulabildiğiniz kadar kurtulmaya çalışın. Son noktanız neresiyse orada. Ve yaklaşık bir 30 saniye daha burada kalıyor olacağız. Nefesleri uzatabildiğiniz kadar uzatın. Göğüs kafesini açabildiğiniz kadar açın. O omuzları geriye doğru götürdüğünüzde kasıklardaki esneme şiddetleniyor olacak karın biraz daha yere yaklaştığı için. Bir fark edin ve dayanın. Çok az kaldı. Eğer çok yoğun gelirse olduğunuz yer elleri minik minik kendinize doğru yürütüp doğrulabilirsiniz ya da bacakların arasını biraz daha kapatabilirsiniz. Ve şimdi buradan yavaşça elleri bastım her neredeysem yürüttüm kendimi buradan bir oturuşun içine. Şimdi bacaklarımın arasını biraz daha kapatıyor olacağım ve bu sefer iki tane blok kullanıyor olacağım. Bu seriyi bitirdikten sonra daha güzel esnemeler de geliyor olacak. Şimdi bloklarımı iki yana doğru koydum ve burada topuklarımı yerleştirmek istiyorum blokların üzerine. Topuklarım blokların üzerinde. Burada önce bir göğüs kafesinden yukarıya doğru uzuyorum. Bu arada bacaklarımı açabildiğim kadar, yani en maksimumu açmış durumdayım şu anda. Ve dik durmaya çalışıyorum. Senin en maksimumun daha kapalı olabilir bugün. Hiç önemli değil. Önemli olan en maksimumun neresiyse orada durmam. Ve Burada göğüs kafesinden yukarıya doğru uzuyorum. Sonra buradan öne doğru bir kapanışın içine yerleşiyorum. Kamburla değil, mümkün olduğunca açık bir omurgayla. Ne kadar öne gittiğiniz hiç önemli değil. Burada mesela ben de şu an tıkanmış hissediyorum. Aslında daha fazla gidebilirim ama gidersem kamburlaşacağım. O yüzden kamburlaşmadan durabildiğim en iyi noktada durmaya çalışıyorum. Bayağı hani hamstring, kasık, her yer çok güzel esniyor bacaklarda. Biraz daha dayanmaya çalışın burada. Bakalım ne kadar daha, bir 30 saniye daha kalabilirsek süper olacak. Nefesleri burundan alıp burundan veriyorum. Biraz daha derinleşmeyi deneyebilirim pozun içinde. Hadi derin bir nefes daha. Ve yavaşça elleri kendime doğru yürütüyorum. Buradan ellerimle desteğiyle önce bir bacağı sonra diğer bacağı kurtarıyorum. Ve şöyle bir topukları kendime doğru çekiyorum. Dizleri iki yana doğru düşürüyorum. Burada kalıyor olacağım. Birkaç nefes, çok uzun değil. Gene omurgayı uzatabildiğim kadar uzatıyorum. Eğer öne doğru kapanabilirim. Burası hali hazırda şu an olduğumuz yer çok yoğun bir yerse burada kalabilirim. Ellerle itebilirim. Ya da nereye kadar gidebildiğimi deneye yanıla bulabilirim. Bir nefes daha kalalım burada. Bir sonraki nefes alışla beraber avuçları yavaşça bastım ve elleri kendime doğru yürüttüm. Şöyle bir bacakları burada salladım. Şimdi kurbağanın içine yerleşiyor olacağız. Yarım kurbağa yapacağız. Sonra tam kurbağa yapacağız. Sonra kalça yastığın ya da minderin üzerinde bir esnememiz var. Sonrasında da bitiriyor olacağım bugünlük. Blokları şöyle bir yan tarafa doğru kaldırıyorum. Buradan dizlerimi metin ön çizgisine hizalamak istiyorum. Yani bir dizim arkada bir dizim önde kalmadığından emin olmak için ben arkaya yaslıyorum ki ekrandan çıkmayayım diye. Arka çizgisini dizlerime burada kendime hiza aldım. İki dizim de aynı hizada. Buradayken açabildiğim kadar sağ dizimi sağ, sol dizimi de sol tarafa doğru götürüyorum. Ayak topuklarım dizlerimin altında olacak şekilde yerleştiriyorum. Yani topuklar kalçaya yakın değil. Topuklarım tam dizlerimin altında. Burada kalabilirim bugün. Bacaklarımı belki bu kadar açmadım. Belki daha fazla açtım. Neredeysem bacaklarımın açıklığı orada kalabilirim. Ellerin üstünde ya da dirseklerin üzerine gelebilirim.
Ya da tamamen yüzüstü yatabilirim. Fakat her neredeysem şöyle bir kalçayı bir arkaya doğru, bir öne doğru götürmek istiyorum. Ve burada bir fark etmenizi istiyorum. Kalça arkaya gittiğinde esnemede ne oluyor? Öne doğru geldiğinde ne oluyor? Kalça arkaya doğru gittiğinde esnemenin artması gerekiyor. O yüzden esnemeyi şiddetlendirmek istediğinizde bedeni arkaya doğru götürüyorsunuz. Azaltmak istediğinizde de öne doğru getirerek kendinize kontrol ediyorsunuz. İstediğiniz zaman tabii ki de elleri basıp şöyle bir biraz daha rahat bir pozisyonun içine, kollardan destek aldığınız bir pozisyonun içine de yerleşebilirsiniz. İki nefes daha kalalım burada. Ve bir sonraki nefes alışla beraber eller yerde, sağ topuğumu popoma doğru yaklaştırıyorum. Sol topuğumu popoma doğru yaklaştırıyorum. Elleri kendime doğru yürütüp yavaşça çıkıyorum pozun içinden. Ayak tabanları yerde ya da topuklar yukarıda, nasıl istiyorsanız, dizler yerle temas etmezken şöyle bir kollarla sarılmaya çalışıyorum dizlere doğru. Şöyle bir öne arkaya sallanıyorum ve ne zaman hazır hissedersem buradan çıkıp yarım kurbağa için tekrardan dizlerimi hizalıyorum metin ön çizgisine. Sol dizimi metin çizgisine hizalıyorum ve buradan sağ bacağımı dümdüz sağ tarafa doğru uzatmak istiyorum. Sol topuğum gene sol dizimin altında. Bacaklarımın arasını açabildiğim kadar açıyorum. Sağ topuğumla sol dizim aynı hizada. Sağ topuk geride, önde kalmıyor. Buradan dirseklerin üstüne doğru gelebilirim ya da avuçlar yerde kalabilirim. Burası mesela bana yoğun geldi şu an. O yüzden birazcık kaldıracağım kendimi. Belki biraz daha esnedikten sonra inebilirim. Birkaç nefes daha. Bir sonraki nefes alışla beraber avuçları bastım yere. Sol topuğu kalçama doğru yaklaştırdım. Yavaşça kalçayı arkaya doğru yolladım ve buradan sağ ayağımı sürüyerek getirdim arkaya solun yanına. Tekrardan dizlerimi birleştirdim. Şöyle bir kollarımla bacaklarıma sarıldım. Birkaç kere öne arkaya sallandım ve hazır olunca bu sefer sağ dizimi hizalıyor olacağım metin çizgisine.
Arkada yer kalmayacağı için şöyle ortaya koyuyorum ben dizlerimi. Sağ dizimi açabildiğim kadar sağ tarafa doğru açıyorum. Sol topuğumdan sağ dizimin aynı hizada olmasına özen gösteriyorum. Sağ topuğumu sağ diz kapağımın altına getiriyorum. Ve buradan öne doğru bir kapanışın içine yerleşiyorum. Ya da avuçlar yere basarken bir duruşta olabilir bu. Nefesleri burundan alıp burundan veriyorum. Sağ topuğum sağ dizimin altında. Sol bacağım dümdüz sol tarafa doğru uzuyor. Sol topuğum ve sağ diz kapağım aynı hizada. Biri önde biri arkada değil. Dirsekler yerde olabilir. Yüzüstü yatabilirim. Avuçlar yere basabilir. Hangisini tercih ediyorsam. Ama iki nefes daha buradayım. Ve bir sonraki nefes alışla beraber avuçları yere basıyorum. Sağ topuğu kalçamın arkasına doğru götürüyorum. Buradan yavaşça sağ topuğu arkaya basıyorum ve sol topuğu kendime doğru çekiyorum. Şöyle bir bacaklara sarılıyorum. Öne arkaya sallanabilirim. Sağa sola sallanabilirim. Bir küçüldüm burada. Ve son hareket için hazırsanız bu sefer yastığı kullanıyor olacağız. Yastığımı kalçamın altına koyuyor olacağım. Eğer sizde yuvarlak bir yastık yoksa, onun yerine kare bir yastığınız varsa eğer, kare yastığı şöyle ucu karşıyı gösterecek şekilde yerleştirebilirsiniz. Yani şu şöyle gösterecek şekilde. Ve yastığın en arkasına değil de biraz daha ön, orta gibi bir kısmına oturmak istiyorum. Buradan sağ bacağımı sağ tarafa doğru açıyorum. Sol bacağımı sol tarafa doğru açıyorum. Açabildiğim en maksimum şeyde değilim, açışta değilim. Ama yine de hani hafif kendini hissettiren bir yerdeyim. Buradan ellerimi getiriyorum öne doğru ve yürütebildiğim kadar bedenimi öne doğru yürütüyorum. Eller hani avuçlar yere basacak şekilde ileriye doğru uzayabilirim şu şekilde. Kamburdan maksimumda kurtularak ya da dirseklerimin üzerinde kalabilirim burada. Elimi yastık yapabilirim başımın altına. Neresi şu an bana hizmet ediyorsa.
Nefesleri burundan alıp burundan veriyorum. Omurgayı uzatabildiğim kadar uzatıyorum ve burada şöyle bir ayak parmaklarını hafif içeriye doğru düşürüyorum. Sanki böyle baş parmakları değdirmek istermiş gibi mete. Sonra uzaklaştırıyorum. Birkaç tane bu ikisi arasında gidip geliyor olacağım. Son iki nefes daha. Ve bir sonraki nefes alışla beraber yavaşça eller her neredeyse kendime doğru yürütüyorum ve buradan toparlanıyorum. Yastığı artık altımdan kaldırıyorum. Kalça topuklara bir oturuşun içine yerleşiyorum. Burada yavaşça sağ elimi getiriyorum sağ diz kapağımın üzerine ve sağ dizimi şöyle bir çekebildiğim kadar kendime doğru çekiyorum. Şu bacakları esnetmek için, belki ayağın üzerini birazcık esnetmek için. Nefes veriyorum. Yavaşça sağ bacağı bırakıyorum aşağıya. Aynı şekilde sol elimle sol diz kapağımı tutuyorum. Çekebildiğim kadar çekiyorum kendime doğru. Neresiyse son noktam oraya kadar. Nefes veriyorum. Yavaşça sol bacağı bırakıyorum aşağıya. Şimdi ellerimi getiriyorum kalçalarımın arkasına. El parmak uçlarındayım. Burada ağırlığı ellerime ve ayak parmak uçlarıma doğru veriyorum. Yavaşça iki dizin yerle olan temasını kesiyorum. Ve bırakıyorum onları aşağıya. Bir tane daha kesiyorum. Kesebildiğim kadar ve bırakıyorum her şeyi. Ve dördüncü günün de sonuna geldik. Yarın 5. derste görüşene dek sevgiyle kalın.